Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde görmüş olduğunuz gibi hem güzel hem de kolay bir model hazırladım sizlere. Bunu da örneklik olarak çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Hem yeleklerde hem de mevsimlik bluzlarda kullanabileceğiniz güzel bir model. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Her bir model beş zincirin üzerine kuruluyor. beş ve katları olarak. Sadece şu kenarlarda üçer tane zincirimiz var ve yan trabzanlarımız var. Ona göre zincirinizi atarak modele başlayabilirsiniz. Ben zincirin üzerine modelimi kurdum. Fakat siz trabzan olarak bir lastik yaptıktan sonra modeli üzerine kurmanız daha güzel olacaktır. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi modeli sizlere anlatmak için böyle kısa bir zincir çektim. Siz tabii bu modeli yaparken altına trabzanlarla lastik yaparak modeli üzerine kurabilirsiniz. Şimdi zincirimi çektikten sonra ipimi şöyle tığıma sardım. bir, iki ve üçüncü zincire batarak burada üç defa da çıkarak üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar ipimi sardım. Bir sonraki zincire batarak bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç defa da toplayıp çıktım. Şimdi bunlar yan trabzanlarımız oluyor. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Alttaki zincirlerimden sayıyorum. bir, iki ve üçüncü zincire çekmiş olduğum üç zinciri buraya sık iğne ile sabitliyorum. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Alttaki zincirlerimden sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci zincire sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Alttaki zincirlerimden sayarak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire sabitliyorum. Şimdi bu ilk sıramızda hep böyle beşer zincir çekerek yuvalar oluşturuyoruz. Sadece kenarda, yani şu trabzan yapmıştık, yan trabzanlar, sadece orada kenarlarda üç zincir çekiyoruz. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirlerimi sayıyorum alttan. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi bu sıramızı hep bu şekilde beş zincir çekerek tamamlayalım.
Şimdi sıramın sonuna geldim. Kenarlarda üç tane zincir çektiğimi söylemiştim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Alttan zincirlerimi sayıyorum. bir, iki ve üçüncü zincire batarak yan trabzanlarımızı yapıyoruz. üç defa da toplayarak üçlü bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar ipimi sardım. Bir sonraki zincire üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Bu yan trabzanları istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Şimdi ben model gösterdiğim için böyle üçer tane trabzan yaptım. Şimdi şu şekilde göstereyim ilk sıramızı. Ve şimdi bir üst sıraya geçelim. üç tane zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. Yan trabzanlarımızı yapıyoruz tekrar. Şimdi bir tane zincir çekip üç tane zincirim vardı bu kenarda. Buraya sık iğneyle bu çektiğim bir zinciri sabitliyorum. Şimdi burada hiç zincir çekmeden tığımın başına iki defa ipimi sardım. İlk yuvaya batarak burada ilmeklerimi iki iki toplayarak üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Tekrar ipimi iki defa sardım. Aynı yuvaya batıyorum. İlmekleri tekrar iki iki topluyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir çektim. İki defa sardım. Aynı yuvanın içine batarak iki iki ilmeklerimi toplayarak üç defa da çıkıyorum. Bu şekilde toplamda altı tane böyle trabzan yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç tane yaptık. Bir zincir. Tekrar iki defa sardım. İlmeklerimi iki iki topladım. dört tane oldu. Bir zincir çekiyorum. beş. Tekrar bir zincir çekiyorum. iki defa sardım ve altıncı trabzanımı yapıyorum şu anda. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu görmüş olduğunuz yuvanın kendi zinciri. Yani burayı karıştırmayalım. altı tane trabzan yaptık. Hiç zincir çekmeden bir sonraki yuvaya sık iğne ile modeli sabitliyorum. Tekrar iki defa ipimi sardım hiç zincir çekmeden. Bir sonraki yuvaya tekrar altı tane böyle ikişer ikişer çıkarak üçlü trabzanlar yapıyoruz. Arada bir zincir. Tekrar iki defa sardım. İkili trabzanlar yapıyoruz.
Pardon, üçlü trabzan yapıyoruz. iki iki toplayarak. Şimdi tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. İlmeklerimi iki iki toplayarak üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı yuvaya üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. dört tane yaptım. Bir zincir, bir trabzan. Oldukça kolay bir model. Zaten model iki sıradan oluşmaktadır. Şimdi son trabzanımı yapıyorum yuvamın içine. Evet, modeli yaptık. Bir sonraki yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi tekrar tığıma iki defa ipimi sarıp bir sonraki yuvaya aynı şekilde iki iki toplayarak altı tane üçlü trabzan yapıyorum. Aralarda bir zincir çekiyoruz. İki defa ipimi sarıp ilmeklerimi ikişer ikişer toplayarak trabzan yapmaya devam ediyorum. İki tane yaptım. üç, bir zincir, tekrar batıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. dört, bir zincir, beş, bir zincir, tekrar iki defa sardım. Son trabzanımızı yapıyoruz. iki iki topladım. altı tane trabzanımı yaptıktan sonra hemen son kenardaki üç tane çekmiş olduğum zincire sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum, ipimi sardım. Kenarlara da yine üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi yan trabzanlarımızı da yapalım. İlk modelimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Evet, ilk modelimizi yaptık. Hemen bir üstüne tekrar ikinci modeli nasıl kuracağız onu da göstereyim. üç zincir çekerek örgümü çevirdim. Yandaki trabzanlarımı yapıyorum. Tekrar ilk sırada yaptığımız gibi zincir sayımız aynı. üç tane zincir çekiyoruz kenarlarda, bir, iki, üç. Şimdi burada altı tane trabzanım vardı. Hemen şöyle bir ve ikinciyi şöyle iki ile üçün arasına üç zinciri buraya sabitliyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane trabzan atlıyorum. Hemen şöyle Sondan ikinci trabzanla üçüncü trabzanın arasına batıyorum. Bunları demin de söylediğim gibi karıştırmayalım. Yuvaların zincirleri bunlar. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar trabzanlardan sayıyoruz. Bunu saymıyoruz. bir, iki, iki ile üçün arasına sık iğne ile sabitliyorum. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. iki trabzanı atlayıp sondan iki ile üçün arasına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir sonraki modele geçerek iki ile üçün arasındaki trabzana zincirimi sabitliyorum. Bu da ikinci modelin ilk sırasını kuruyoruz şu anda. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sondan iki ile üçün arasına sık iğne ile sabitledim. üç tane zincir çekiyorum. Kenardayım şu anda. İpimi sardım. Yan trabzanlarımı yapıyorum. Sadece kenarlarda üç zincir çekiyoruz. Orta kısımlarda hep beş zincir çekiyoruz. Şimdi yan trabzanlarımızı da tamamlayalım. İkinci modelimizin ilk sırasında tamamlamış olduk. Şimdi şöyle göstereyim. Bu şekilde yuvalarımızı da oluşturduk. Şimdi bir üst sıraya geçmek için üç zincir çekerek örgümü çevirdim. Yan trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çekip zincirime sık iğne ile sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden tekrar iki defa sarıp yuvamın içine ilmeklerimi ikişerli toplayarak üçlü trabzanlar yapıyorum. altı tane, aralarda bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir zincirimi çektim. Bu şekilde altı tane trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir, bir trabzan. Şu anda ilk sıranın tekrarını yapıyoruz.
Şimdi altı tane trabzanı yaptıktan sonra hemen yanındaki şu ortadaki boşluğa sık iğne ile modeli sabitliyoruz. Hiç zincir çekmeden tekrar iki defa sardım. Şimdi buradaki yuvamıza altı tane aralarda bir zincir çekerek trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda aynı birinci sırada yaptığımız gibi tamamlayarak ikinci modelimizi de bu şekilde kuralım. Şimdi sıramın sonuna geldim. Son modelimi yaptım. Hemen trabzanların yanındaki üç tane zincirim var. Buraya hiç zincir çekmeden sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Yan trabzanlarımızı yapıyoruz. üç defa da çıkarak üçlü trabzanlar yapıyoruz buraya da. Evet, ikinci modelimizi de kurduk. Hemen şu şekilde göstereyim. Oldukça kolay bir model. İki sıradan oluşuyor. İlkinde yuvalarını yapıyoruz. Daha sonra da içlerine trabzan yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.